Herkese merhabalar. Bir günlük verdiğimiz Clash Royale detoksundan hemen sonra tekrardan karşınızdayız. Hepinize merhaba. Var mı şurada değişik değişik tuhaf şeyler? Maşallah ininde bitmiyor. Supercell bu kadar açgözlü olmaması lazım bence. Ne veriyorsun? Aslanım of. Bu ne? Kuneri filmi bu. Neyse neyse net Kuneri film evet. Desteğimiz tabii ki de hala aynı. Yeni kart gelmedi çünkü yapacak bir şey yok. Hadi başlayalım. Maniaco bence böyle telaffuz etmek istiyorum. Ekvadoryan kralından. Kralından. Aynen kral. Aynen. Bir gün çekmedik aynen. Hemen kral oldun sen. Gel. Rokete hayran kaldım bu arada. Ee, daha fazla neyim var diye merak ediyorum. Aslan parçası. Şimdi hemen şunu şöyle atıp peki arkasına da devi koysam. Abo. Abo. Bu adam, bu adam gergin. Mini Pekka onu ite ite kulede patlattın. Aslan parçası. Aslan parçası. Sen bu işi biliyorsun. Sende var bir şeyler. Keşke altı iksirimiz olsa da şunu atsak ama ne yazık ki altı iksir olana kadar on ikide sekiz iksir olacak. Hmm. Ee, bu sayıda buradan bırakalım. Önce o elektroyu alsın. Havadan da zaten tertemiz ya. O da onu kovalar biraz. Güzel. Roket ve bomba aynı anda patladı. Neyse lan. Neyse. Burada bir şey demiyorum. Şöyle atayım ki bir daha roketini çeviremez. Ee, ejderha gereğinden fazla vurdu. Okumuz olduğunu bilmesin. Belki dondurması falan vardır. Bir anda şak diye atarız. Adam pert. Ona roket gelir mi? Bence gelmemeli, haberin olsun. Oo, bu dayı güzel. Destek kalite. Kokusu ta buraya kadar geldi. Hadi büyücü biraz daha hızlı gel büyücü. O ne kardeşim? O ne öne? Bu nasıl bir destedir yo? Şimdi bir tane vurup çekeceğiz de. Bir tane vurmak da mantıklı gelmiyor ki bana. Vur artık yani. Ne istiyorsun dersen. Gene ana kuleyi de açalım. Bravo, bravo. Elim ayağım gene burada, çok iyi, çok iyi. Hiç sıkıntı yok. Olur böyle şeyler, iyi oyuncu diyelim. <laughs> Şimdi bir atağım var ama bakalım savunabilecek mi? Harika. Ona kolon atar mısın? Hmm, gelişi var ya, öf, bela öpecek bela. Geliyor. Geliyor. Abo, abo, <laughs> geliyor. Çok fena bir şey geliyor. Cadıya buradan attım. Bunu savunursak maç bizim. Şöyle atalım. Hemen. Lan nereye kaçtın la büyücü? Hemen de kaçıyorsun ha sen, erkek merkek değilsin ya. Hemen şunu şöyle atalım. Ne olursun gel. Evet, kaybettik. Geçmiş olsun. İlk maçın günahı olmaz. Ama bunlar bunlar ölmüyor. Şunlara biri tutsun. Bende eksik kalmadı çünkü. Bak hem de vakit aldır ya. Bak atak yapmamı dengeliyor. Bak ha bak.
Okumuz vardı. Minyon sürüsü bizi pert etti. İnanılır gibi değil ama buna nasıl inanacağız? Kardeşim bok gibi desten olduğu için kazandım. Bu arada haberin olsun. Desten güzel olsa bunların hiçbir olmazdı. İlk maçta kaybederek başladık. Ağzını yüzünü bak. Bak. Doldururum. Tekrar. Yani az önceki adam resmen beni jöle gibi ettin, erittim, bittim dercesine bir emoji kullanım attı. Yani bence. Niklaus geldi. Ya all the pop. Peki. Şuradan atayım. iki nokta altı. Gerçi kalmadı da. Bu ne lan? Havaya bok atan değil mi bu? Gel kardeşim. Şimdi yakındayken roket atamıyor. Ama yumruğu çok kuvvetli o zaman da. Şöyle bir şey yapalım mı? Ay, ateşin içine attım. Özür dilerim. Kanka şuraya gel de. Boku yemiş ki. Hemen ona bir vur. Oğlum vursana. La bizim yarasa nerede? Oyun alo. La ne bol şans oğlum. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Oyun ne oldu? Ben galiba bu oyunu unuttum. Altı üstü bir otuz altı saatlik bir. He, bu gaymiş. Bu gay olduğu için oyun bunu destekliyor. Tabi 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 tabi. Tamam, buradan çok pis geleceğim. Mecburen üç taç yiyeceksin. Bak şimdiye kadar sıkıntımız yoktu ama bunu öğrendiğim an Allah'la gideceğim. Sen izle. Şuna vuralım. Yormayın bizi. Çok iyi alışın ha bu arada, onu atayım. Oradan onu çekeyim. Ben şuradan şuna gel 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 gel. Gel, sen ne kadar güçlü bir kartsın. Sen gel hele gel. Oğlum bizim cadı nerede lan? La bu cadı ikidir nasıl ölüyor? Bu cadı? Ya bizi iksir goleminde. La bizim nasıl iksirimiz yok? İksir golem oynayan adam. <laughs> Bizim nasıl iksirimiz bitti? <laughs> Bir dakika bir dakika dur. Dur bir dakika. Bir dakika. Asla evrimli cadıya karşı normal cadı alamaz. Kardeşim gel sen bir üç taş. Atma lan atma. He atmaya gel. Bir dakika bir dakika durur musun? Bak. Durur musun? Bir saniye. Bir saniye bir şey konuşacağım. Bir, bir durur musun? Ama kasaka sen de gelene kadar. Evet. İnanılır gibi değil ama az önce iksir golemine üç taç verdik ve kulesine hasar dahi veremedik. Bizim cadıya ne olduğu konusunda hiçbir fikrim yok. Neyse. Rakip aranıyor diyor. Bela arıyorsun sen, bela. Maviş geldi. Mavişim mavi. Mistik pizza mı? O zaman bol şans. Bu maç o maç. Ne geliyor? Eee, evet. Şunu da atayım. Niye attım anlayacaksın. Aynen kankam. Aynen. Şöyle gel. Keşke atmasaydım kasırgayı. Atacaksın. Sen atacaksın. Sen atacaksın. Roketi var mı acaba? Ve bunda felaket kulesi de var. İlk defa bu adamın destesi güzel ve bu adam bize muazzam derecede bir antiliğe sahip. Yani bir insan anti olur da bu kadar mı olur diyeceğiniz bir antilik. Çok iksir attık sana. Gereksiz derecede fazla attık. O yüzden dönüşünde ya. Şu saçma sapan şeylerinize gidin başka yerde oynayın ya. Bu arada çok vurdun. Şövalyeye bak sen nasıl döndü? Nasıl döndü he? Rüzgar Erkoç'ta mısın sen? Bu nasıl bir dönüş?
Dönüş hızına bayıldım bu arada. Gel. Az önce kaçırdığımızı biliyorsun. Gel. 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 Tamam. Sakin olalım. Şimdi mavişim mavi. Neyse. Adam on beş level usta. O zaman soldan atağa kalksam felaket kulesini koyar ve hiçbir şey yapamayız. Bu adam destesi ne kadar hızlı dönüyor. Yani bu prensesi kaç defa atacaksın daha sen? He? Normalde bırakmazdım da. Yani bırakırdım da. Şol tarafa bir şövalye. Şol tarafa bu arada. Gel aslanım. Gele git aslanım. Şunu şöyle hemen hemencecik hemencecik. Çok güzelsiniz. Eğer oradan gidip hala kuleye vurmazsan. Çetesi döndü. Çete sağ mı sol mu? İkisine de. Maşallah. Maşallah. Adam çete kullanımı konusunda master yapmış. Hele hele. Bravo'nun bacağı. Kapatalım hemen. Arkadan deva attım. Asla hemen şunu şöyle. Gel buraya gel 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 gel. Şöyle çekelim seni de. Güzel savunduk. Ya bırak da bir tane vursun. Acaba felaket kulesi yok mu? Bu buz ruhunu o yüzden mi atıyor? Bir dakika, işler değişir o zaman. O zaman işler değişir pampa. Bakıyoruz. Sanki bunun felaketi yok. Aa, top attıydı zaten bu. Evet, Supercell atmıştı bu aynen. Şöyle hemen hemencecik böyle öyle. Aba, kasırganın tazeli de. Hadi hadi ama yana hadi mini Pekka hadi hu hu. Mini Pekka'nın da geğine denk geldik ya, görüyor musun? Şunu atayım. Sağda bir şey var, solda var. Solda bir şövalye alalım. Şövalye almazsan onu tutamazsın kardeşim. Aha, salak kuleye vurdurdu. Bence yanlış yaptı. Bir tane daha vursan ne olurdu ki? Yani şunu şöyle yapma ya. Yapma ya. Dur dur dur. Ne kadar güçlü bir kartsın acaba? Ya kaybettik. Üf. Tekrar. Yani dua edelim de beşte beş mağlubiyet olmasın. Panda Panda yedi U Tekin Güvenoğlu. Evet evet aynen. A L L X'te. Aynı adam mı lan yoksa bu? O zaman soldan attım. Bakalım. Koçbaşı hissettim yani niye bilmiyorum. Sanki sağdan bir koçbaşı gelecek. Keşke koçbaşı gelseydi. Neyin başı geliyor şu an? Al kardeşim bekle. Çok güzel planlarım var senin hakkında ama başka oyunda. Şu oyunda değil. Ee, yok değil mi? Yetişemedik. Belki bizim yarasalar gene her zamanki gibi işe yaramadılar. Sağ olasınız, sağ olasınız. Ona da güzelden bir ayı. Kulelere verilen hasar Supercell'in karaktere kadar aynı. İki tarafta sıfır hasar verdi. Evet, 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 evet. O zaman ben sağdan bir boss haydut. Pampiçko. Gel. O bir işe yaramaz. Bak o dibine kadar. Köküne kadar yarar hem de köküne kadar. İyi vurdum bu arada ben. Hızlı gel. Gel. Sağ yap. Sağ yap. Gel.
Şimdi şunu atacağım çünkü o oradan aynen öyle. Hemen gelin. Hemen gelin. Hadi hadi mini Pekka. Hadi aslanım. Hadi mini Pekka, hadi mini Pekka. Çok güzel. O öldü. İki tane vururuz rahat bir şekilde. İki tane vuramadık. Önüne ne atacaksın? Önüne. Evet. Bu adam gay. Yo yo, tamamıyla sadece iyi oynadığı için gay. Destesi güzel. Ayısı var ama ayı erkeklere göre değil kardeşim. Sen yanlış desteğe girmişsin oyuna. Find out and. Çık kardeşim. Ya bu ne be? Herkeste bir ok tuzağı, bir bokluk. Ayı mı atacaksın ona da? E canı dolacak onun. Yok, güvenemedim. O zaman başlayalım. Eğer Mega Şövalye'nin evrimliyse buradan oraya kadar gelini ilan et kardeşim. Eğer Mega Şövalye'nin evrimli değilse şuradan oraya kadar gelini ilan et. Oğlum bu ne ne yapıyor? La bu ne yapıyor la? Desteği görüyorsunuz değil mi? Çabuk gel, çabuk gel. Çabuk gel de bu ne utanmazlık, bu ne Allahsızlık, bu ne ahlaksızlık be. Hele hele. Cadı biraz daha mı hızlı olsam be cadı? Oğlum bunlar nasıl testereler la? La bunlar hepsi bize mi denk geliyor? Bu ne böyle? Yarası onu attım. Ay yarası ölecek ama. Mefta yarası. Çabuk düş. Heh. Allah Allah. Allah Allah. Allah. Tek başına ordusun. Tek başına ordusun. Kurtaracaksın aynen. Herkesi kurtaracaksın aynen. <laughs> Allah Allah ya. Allah Allah. Ben mezarlık atağını bir kez aynanacak mısın onda? Hadi kim önce aynanacak hadi. Çekebildin de ne olur. Of, ben bu arkadakini hiç görmedim. Muazzam bir deste, muazzam bir deste. Senin annen kucağımda sekse bile bu kadar zevk almazdın sen bu oyundan ama eşleşme sağ olsun. Tekrar Feyz geldi. Galiba insan geldi yine karşımıza. Bol şans güzellik. Yani eğer izin verirsen oyun oynamaya çalışacağım. Evet gelmedi. Ben bunu beceremiyorum bu arada. O yüzden direkt kafamız rahat olsun. Bir tane iskelet çıktı aradan vurdu ya. İşte o oruz. Neyse neyse. Şuraya gelir misin? Cadı gelmeyeceksin değil mi? Çünkü uzaktan onun tek kartıma gelme mantıklı değil. Bence de. Bence de. Orayı aldı. Ben bir cadı atayım. Evet. Aba, la bu ne la? Cadı alır mısın onu? Bok alırsın cadı. Senin gibi üç tane cadı daha gelse alamaz onu. Şeyi mini pek erken attık. Yok erken atmamışız tamam. Belki gidip bir tane vurur. Kardeşim bu nasıl bir deste be? Vallahi billahi. Ya çok samimi söylüyorum, millet böyle geri zekalı geri zekalı deste yaptığı için buralarda. Yani millet bait yapayım. Oradan bunu atsın, hop hemen üstüne bunu atayım. Yani millet oyunu bırakmış tamamıyla keyfi oynuyor diye düşünüyor olabilirsiniz ama hayır. O ne lan? Kanka iyisin. İyisin. Şimdi evrilmiş şey gelecek değil mi? Hemen dönsün o zaman. Evrilmiş şey hemen dönsün.
Çarpmam var mı? Güzel, güzel. E, hemen gelin o zaman. Hemen gelin bölün kardeşim. O salak da özelliğe basacak çünkü. O aptal o basar ha. Evet, dev. Acele etmiyorsun. Yo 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 acele etme, acele etme. Zaten senin de hiç götünde yok bu işler. Hadi ya şey. Oo. Oo. Çok güzel. Ana kuleyi açtık. Elimi ayağımı. Mehmet elimi ayağımı. Hadi ana kule açılana kadar şansımız var hadi. Çok iyisin. Bir tane, bir tane daha lan. Asla bir tane daha, sen çok güzelsin sen. Sen bu işi bitirmişsin. Sen aslansın. Gel. Sen de şöyle gel hemen. Hemen gel. Hemen gelin ölün. Ay çok. Lan oğlum nereye vuruyorsun lan? Aa! Aa oyun sapıttı. Ay inanmıyorum. Cadı. Yani ne bekliyorsun ki daha onları düşürmek için? Oyun oyun mala bağladı. O zaman gel. Gel. Eğer orayı alırsan buraya verirsin. Sen seç. Sanki tarafını belli etmişsin gibi. Seçmişsin sen. Sen geyliği seçmişsin sen. Hadi cadı. Senin hasarın ne oldu? on falan mı vuruyorsun sen artık? Eee, ilk galibiyete bak hele. Boka karşı yenildik. Son maç. İlk defa galibiyet aldık. Bu arada hafif bir heyecan var. Rakip aranıyor. Rakip. Alo. Lunar Wasabi geldi. dokuz bin altı yüz altmış altı manifestocu gö. Bu iskelet de maşallah abi. Sonunda Valkyrie geldi. Ne zaman gelecek diye bekliyorduk. Geldi aslan parçası. Bizi de asla yalnız bırakmıyor. O ne? E, oğlum ben bunu atmadım mı? Şuna. Güzel. Güzel bir okla birlikte atsan oraya bir şey at. Çok harikasın sen. Tam beklediğim şey buydu. O sen orada bir iskelet. Aynen aynen. Oradan da ona sıçra. Valkyrie yetişti mi? Maşallah maşallah. Valkyrie döne döne. Ne geliyor kurban olurum. Valkyrie'ye bak be. Ama ben onu çekeceğim ve seni o geçmiş ve karanlıklı olan geçmişinden. Aynen cümle kurma bende. Ve asla parçası bir tane üstüne vurdu. Koş koş o ne? Gel. Karışmasın diye bir kare daha sonra çektim. Ama senin oraya bir üçlü iskelet. Salaksın. Çok samimi söyleyeyim salaksın. Tesla'yı öldürdüğün için. E hadi geliyorum tut. Bak üçlü iskeletin elindeydi hemen niye atmadın ki? Ya Allah'ım düşman bile salandan. Şerrinden koru ya Rabbi. Muazzam. Bu atakları alacaksın değil mi kuleye? Çok iyisin. üç yüz vuruyormuş bu arada. Evet bu atakları almalı bence. Bir deprem mi attı üstüne? Çok iyi. He adam acı Tesla'ya döndürmek. Döndü Tesla'sı. Evet. Peki ilk kimi göreceksin? Yarasayı. Devi gördün. Oraya bir Valkyrie gelecek. Hemen Valkyrie gelmeden önce atalım şunu. Güzel güzel. Hadi aslanım. Ah be. Neyse aldık ama. Oğlum bu deste ne lan böyle? Deste bir üç falan mı? bir üç. bir üç iki. Lan görmedim lan köpek. Sen ne ara attın onu köpek? Gel de seni bana kuleyi açayım ya. Çabuk vur çabuk vur ha. Tomruk muazzam. Adam eline kadar kartları basıyormuş gibi sadece. Ben başka bir şey görmüyorum. O ne lan?
Tamam. Hadi. Ya ben orayı vermem. Haberin olsun. Ben öyle bir şey bekleme. Hemen gel gel, kaç oradan kızım, kaç oradan. Ah be. Düşme düşme Ahmet'im, iyi iyi. Ap. Oradan mı beyaz pembe mor neyse. Orada pembe başlıklı kurttan kaçır aynen. Orada biraz afalladı, bir mallaştı orada. Bir anlık bağlantısı koptu. Bluetooth not connected dedi üstünde. Onun sayesinde kazandık biz maçı. beş maç attık. üçünü kaybettik. Erkekler gibi ikisini kazandık. Karımız eksi bir. Böyle bırakır mıyız? Hayır. İki maç daha kaybedeceğim hadi. Tekrar. Sait geldi. Yani Sait'tir bu. Bol şans Sait. Gums C R Gums C R klanı sakızları mısınız siz yani? Gel gel, senin sakız olduğun yerde ben seni alır ne yaparım biliyor musun? Neyse. Oo, korumalar geldi. Oo. Bir şey gelmedi bu arada yani öyle. Bir coşmak için söyledim sadece. Onun üstüne bir dev atayım çünkü kendine felaket ejderi yok sonuçta. Belki bir şey olur. Discard satar. Bak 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 bak, bu kartta bugün bir şey var. Bugün orospulu üstünde, neyse konuşmayalım. Hala vuruyor. Maşallah de maşallah. Bugün de vurmaya gelmesin. Her gün vurdura vurdura vurmaya öyle. Neyse neyse. Şimdi şunu ooo. Ya bence bu defa olacak ya. Gel. Gel gel gel. Şimdi gel. Yok ben bunu çekemiyorum ya. Ben beceremiyorum ya. Ama sen de alma kuleyi ya. Saçmalama ya. Evet, beceriksiz kabiliyetsiz ellerim. Evet onlar da burada. O nasıl bir combo lan? Bu adam maçı satmaya razı, haberiniz olsun. Yani şak deyip bir anda maçı aha da ben satıyorum abi diyebilir. Devam ne diyor? Senin iksirin mi kaldı? Sen elindeki kartları da attın. Bunu mesela ben mi savunacağım? Bunu kim savunacak? Korumaları var. Korumaları iskeletleri atarsa bence yanlış attı. Güzel. Şimdi şövalye onu attıra attıra <laughs> bizim tarafa getirecek. Attıra attıra. <laughs> Neyse dev yüzüne gelsin bırak. Gençleştirirler. Gel gel gel. Ne geliyor? Önüne ne geliyor? Asla parçası. Onun tek seferlik bir şey olduğunu sen de biliyorsun değil mi? He. Yoksa sen bana o şekilde hasar verecek lan oğlum sen kimsin lan? Ama cadı, cadı. Cadı hepimizin bu dünyada işleri var ya. Senin yapacağın kahpelikmiş. Ben bugün bu maçta bunu öğrendim. Evet. Evet bu maçta. Evet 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 bu maç. Bu maç o maç evet. Evet evet. Kimin tost kimin düşman olduğunu. Evet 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 o maç. Evet evet evet. Ayı atacak. Yani yani. Ama ne vurmuş ya. Şimdi bir kez daha tekrarlanmamalı bu olay. Arkadaki cehennem ejderi artık gelsem mi be? Ana kuleye çekelim. Çok güzel. Artık attım şunu. Hadi şimdi alın beyler hadi.
Muazzam bir ok. Orta Doğu ve Balkanların en güzel oku. Asya ile Avrupa'yı birleştiriyor. Öyle bir ok. Aba, aba, sapla geç, sapla sapla sapla. Üf, üf. Bu neydi lan böyle? Canım çekti. üç üç demiş şu an. Hadi bir kez daha, son kez. Kimin efsane, kimin sıradan olduğunu öğreneceğimiz maç bu. Eminim ki kaybedeceğiz. dörde üç kapatacağız. Öyle ya da böyle dörde üç kapatacağız zaten. Bol şans. Niko Bellic geldi. Niko Bellic. Yani şurada cadı gelse kafamız çok rahat. Yine rahat bu arada. Uf, lan çok iyi oynadın lan. Valla. Yani aptalsınız falan ama iyi oynadın. He, hasar alamadı. Veremedi. Bir gelir misiniz, hemen bir şey deneyeceğim. Hemen gel aslan parçası, oradan da kuleye sek. Oy. Bir gel bir kez daha sek. Ah be. Kart attırma bize de attıracaksın gibi. Yani birkaç tanesi yedi yüz sekiz vuruyor yani az değil. Tamam, çok güzel hasar verdik bu arada. O yüzden buradan üç taş yiyecek. Yani öngörü. Öngörü. Niko Bellic. Geldi güzel kardeşim hadi. Niko Bellic. Belli ki beceremeyeceksin bu. <laughs> O şaka. Anlamayanlar için söyledim evet. Önüne bir ayı gelir mi? Aa, o kartı görmeyeli bay oldu lan. Neydi o? Uçak uçuruyan mıydı o? Yumurta düşüren miydi o? E neyse neyse öğreniriz zaten. Cadı harikaydı. Yani bir tomruk attın. Ama oradan da zıplarsın diye düşünmüştüm. Ben sana adam yerine koydum orada. Hemen gelelim. Şunu alalım. Çünkü o cadı iskelet çıkardı bizim kartlar pert. Öyle bir sıkıntımız var. Alın artık onu bence. Oo kule. Muazzamsın kule. Sen de onu al. Çok iyisiniz. Siz var ya bugün oldunuz be. Bugün tamamsınız. Ben bugün rahatça ölebilirim artık. Üç taşımı yiyebilirim. Arkadan yarasam atarım. Öne geldikleri an devimi atarım oradan. Bu adamın hala ayısı var diye hissediyorum ben. Büyülü okçu gelir mi? Ben adam büyülü okçu olmadan da çok rahat savundu. Bir tane vursan dev aslında var ya bütün karımız ortaksın. Diyeceksin ki benim sayemde aldınız. Gördün mü? Hiçbir işe yaramadı mesela. Şimdi bütün her şeyin senden dolayı geldiğini anlayacaksın daha. Yok şöyle de, yok böyle de. Hemen gel o zaman, gel. Gel de gör kimin gerçek, kim toz, kim düşman. Şu kart güzel bu arada ya. Yani şu kart evet bayağıdır görmüyorum, evet o kart adını unuttum çünkü. Büyülü okçu. Evet. Ah be. Ah be, şöyle bir ok atsam peki oraya. İki tane vursam maksat amacım o. Prens ölürse eğer bugün inşallah maşallah hayırlısıyla. Az daha alacaktı kuleyi. Hala bir şansımız var. Gel buraya gel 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 kaçma gel. Bir tane daha at. İskeletler vurma, iskeletler vuran gaydir bu arada. Şuna şuna şuna. Aynen öyle. İskeletler sırf ölmesin diye var ya bu cadı nelere yaptı cadı. Harikasınız beyler. Şöyle hafif kuleyle atayım ki belki bu orospuluk neyse konuşmayalım bunları yine. Benim kasırgam döndü ama bu saatte sonra beni hiçbir şey bağlamaz.
Gel. İyi oyundu. Ha, inanılır gibi değil ama. Ne yaptık? Supercell'in kafasını karıştırdık. üç maç üst üste kaybettik ve dördüncü maçtan sonra patır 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 sanki çok uzun süre kabızmışsın da muazzam derecede bir buçuk kilo kuru kayısı yemişsin gibi düşün. Öyle çat çat çat. Neyse. Oo, ödüller bayılırım. dört geldi geldi. kırk altı bin dört yüz altı muazzam. birden üç ol. Oo, bugün bonkör. kırk beş koçbaşı harika. birden iki geldin. iki bin dokuz yüz ha. birden bir geldi. Yine geldi. Yine geldi. Şurada ne var? Aldık mı şeyleri, çalabildik mi? Oley be, işte bu be. İşte bu. bin beş yüz tane mi? Şurada var mı bir şey? Şak şak şak. O ne lan? Ne oldu? Bir şeyler oldu ama bilmiyorum, çok da umurumda değil açıkçası. Açıyoruz, maksat seyir zevki olsun. Evet, güzeldi. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğendiyseniz like'ı gömçürmeyi, beğenmediyseniz de yorum yapmayı lütfen unutmayınız. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok cici bakın. Bay bay.